elli gün sonra ünü sınavına gireceğiz. Yine gireyim mi lan sizle? Yalnız hissetmeyin diye her sene sınava giriyorum. Gireyim mi? En son kaç almıştım lan? iki yüz, üç yüz mü öyle bir şey? iki yüz seksen üç yüz falan gibi bir şey almıştım. <laughs> Hiç de bir şey bilmiyorum ha. Onun da bundan şundadır diye. Mantık kullanıyorum ya. Bir sınava girdim, bildiğim yerden geldi soru. Mabel Matiz sordular. <laughs> Şansa. Bu yıl daha Hayko Cepkin sorsalar yine alırız bir üç yüz bakalım. Sallıyorum. Giremezsin, başvurular bitti. Ne diyorsun ya? Öyle mi lan? Girmiyorum baba. Sonra ben o iki yüz seksen üç yüz çektim, bu sıralamada önüne geçmişim, birkaç kişinin laf ettiler. Herhalde zaten birkaç kişinin anca geçmişim yani. Barajı geçtim oğlum, baraj kaç? Kaçtı baraj normalde? yüz elli mi? yüz seksen mi? yüz fazla çekmişim oğlum. Öyle bir şey çektim ben ya. iki yüz seksen bir şey çektim. Okuyoruz bakalım. He, bir yandan ne yapalım? Annem de ne yaptı biliyor musunuz mu? Anneme zamanında işte hani böyle köy okulu, köyde yaşıyor falan. Öyle okul mokul muhabbet de o zamanlar olmayınca bıraktırmışlar, etmişler, öyle çalışmaya başlamış. Onun da içinde kalmış böyle bir hani bir gün bitireceğim ya falan kafasında ileride. Kadın yazıldı, ortaokulda mı ne bırakmış? Ortaokulu bitiriyor. Geçen bana öyle diyor. Bu, bu sene sonunda diyor hepsini vereceğim herhalde diyor. Liseyi bitiriyor. Üniversiteye girmek istiyor annem. İngilizce çalışıyor bir yandan. Böyle başlangıç İngilizcesi de öğrenmiş yani böyle. Hani inceden. Ben diyor bir üniversiteye girmek istiyorum diyor. Hayalim de diyor. Bari yapayım diyor şimdi. Harbi diyorum. Çalışıyor ya. Harbi diyorum. Clap. Buradan bir clap. Oğlu Türkçe bilmiyor ama. Ya Veysel şimdi annem izliyorsa. Ya annem de dalga geçiyor ki. Sanki.
Geçen diyor ya bana. Ulan diyor yakışıklı makışıklı diyor. Erkek dediler bir sevindik diyor. Bir doğdun diyor moralimiz modumuz düştü diyor ya. Böyle de denir mi anne yani iki şaka uğruna. Hiç de alınmıyorum zannediyor ya. Ben de alınmıyorum ya bir de. <laughs> Bura doğru. Mehmet amca nerelerde? Psikolojisi bozuk evde. Dışarı çıkamıyor ya. Yasak var diye psikolojisi bozuldu. Geçen diyor oğlum üç tane bali getirsene bana diyor. <laughs> Baba dedim dur ya dedim. Jrokez bana kafa mı atmış? Jrokez yayın mı açtı lan? Harbi ha, yayın, yayın açmış Jrokez. <laughs> Benden önce mi açmıştı? Harbi mi diyorsun? <laughs> Ben kafam. Açsın oğlum adam ne güzel. O orospu oynasın ama tamam mı? Ben ondan Most Wanted da istedim. Need for Speed iki istedim, pezevenk daha getirecek ya. C D ROM var mı sende diyor. Ben de şaka yapıyor sanmış, sanmıştım. Güldüm müldüm geçtim. Ulan harbiden C D ROM lazımmış ya onu yüklemek için. C D'den şey yapmış. U S B C D'ler falan yok mu ya? U S B'ye taksam böyle öyle bir C D yok mu? İndiremem oğlum, yasak yasak. Siz herhalde benim ünlü bir yayıncı olduğumu unutuyorsunuz ha bazen. <laughs> Ünlü, global bir ünlü yayıncı olduğumu. <laughs> Harici C D-ROM var. Harici C D-ROM nasıl oluyor lan? Taşınabilir ha? Oğlum ünlü. Nasıl ya? Nereden anlayacaklar abi? Vura yasak oğlum, yasak. Adamda bazı oyunlarda şey kodu modu gönderiyorsun. Kağıdı gönderiyorsun şeyi. Ee, o oyun kodu oluyor ya orijinal olduğunu şey yapmak için. O ne Macao? Aa var oğlum işte. Harici. Ne yapıyorsun bunu? Ulan Keko bunu takıyorum öyle çalışıyor mu kendi kendine? Bunu nereye takıyorum ben? U S B ile mi takacağım? Ucuz oğlum, iyi. Harbi U S B mi? Bu ayıplarlar ama onun pahalısı yok mu? Laf etmesinler amına koyayım sonra. Şunu alayım bari.
Allah ayıplarlar. Asus mu? Yeah, bendir ya. Sonra hediye falan gönderiyorlar. Vallahi mahcup hissediyorum. Vallahi şimdi hediye hediye şeyi yollarlar. Mahcup isterim. Hissederim şimdi. Diyor göndermeyin ama ha, tamam. Ben de mahcup hissederim de sakın aman diyeyim göndermeyin hediye hediye. Aman diyeyim bak. <laughs> İtopya kalp mi? İtopya. Dur bir C D ROM yazalım bakalım. Yılmaz abi diyecek en son bir siktir git Kemal diyecek ya. C D ROM yok ki oğlum İtopya'da. D V D yazıcı diyor oğlum bu. Okuyucu demiyor. Ne yapayım amına koyayım? D V D işine mi gireyim? Oğlum bu D V D değil ki C D lan o oyun. Girme. Ananı sikeyim. Benim yayın geçmişlerini D V D satsam mı lan? Tüm yayın geçmişi mesela ta iki bin on yediden beri <laughs> yayın geçmişlerini alıp. Olur mu lan acaba? Almam ya.